I want ecstasy.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Minecraft'ta PvP oynuyoruz ve P V P'nin üçüncü bölümündeyiz. Daha çok PvP istiyorsanız arkadaşlar alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve alttan yazacağım sosyal medya hesaplarından da beni takip etmeyi unutmayın diyoruz arkadaşlar ve devam ediyoruz. Bugünkü konumuz PvP malzemeleri. İşte bu adam gibi böyle bodozlama dalırsanız haliniz kötü. Kardeşim sana öğretmediler mi bodozlama dalma diye. Önce bir oltanı at. Bir. Aa, demek öyle ha. Bakayım hemen şunda. Abi işte böyle yakacaksınız ya. Yani azalsın da senin. Bak işte. Gel buraya. Can azaldı. Okladım da seni biraz. Şimdi işte arkadaşlar böyle taktik yaparsanız adam kolay kolay ölecek. Hemen şunu da alalım. Canımız gitmesin. Gel abim. Biraz canın azalsın lan bari. Abi. Abi aldım be. dört nokta bir kalpli. Arkadaşlar işte böyle taktik yaparsanız adamı da rahat rahat alırsınız. Hemen gidelim bir tane daha. Ee, arkadaşlar önce yakın, ondan sonra canın azalmasını bekleyin. Ondan sonra varsa biraz e, e, oltanız varsa oltalayın, adam geri gitsin diye. Abi yakamadım ben seni. Yaksaydım çok güzel olacaktı. Oltalayın sonra geri gitsin arkadaşlar. Biraz daha kılıçla vurun. Şimdi ben bu elemana dalacağım abi direkt böyle. Bak işte. Bak işte abi, bak işte ya. Ben seni alacağım. Almadım, alamadım. Arkadaşlar dediğim gibi önce yakın, ondan sonra biraz oklayın. Bak. Git dedim sana ulan. Arkadaşlar P V P'nin vazgeçilmezi bence F N S ve e, yaydır. Tabii F N S ve yaydır. Olta da iyi. Gerçekten oltayı adamı uzaklaştırıp hemen yakabiliriz. İşte böyle biraz canını azalttık. Şimdi dediğim taktiği yapacağım. Şimdi biraz kılıçla dalacağım ve alacağım adamı. Gördüğünüz gibi alttan aldım. Bu taktiği yaparsanız arkadaşlar hep alırsınız diye düşünüyorum. Büyük bir ihtimal hep alırsınız. İşte bu map'te sanmıyorum.
Biraz e, F N S'iniz yoksa da adamı ilk önce oltalayıp sonra blok yaparak dalabilirsiniz. İşte böyle.
Invincible.
Of, Katniss attım. Yarım kalbim kalmıştı. Katniss attım. Ben bu map'i hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hop, altını yakayım bir. Sağlı sollu dalalım. Ve bunu da aldık arkadaşlar. İşte tamam, bu map'te güzel yakabilirsiniz adamı. Çünkü buranın her yeri yanıyor. Şöyle bir altını da yakalım. Abi nasıl yanmışsın sen ya? Aldık bunu. Şuradan biraz ilerleyeceğim, onu oltalayıp. O iyi ki yakmamışım adamı. Hadi abi gel işte buraya, seni yakacağım zaten eninde sonunda. Tamam, sen şimdi git, biraz seni oklayayım. Katniss atacağım ben sana ya. Ama okum bitti. Be, G G. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir tane daha odaya. Tamam. İşte yine sevmediğim maplerden biri. Arkadaşlar tepeye ok atınca ne oluyor merak ediyorum ben. Tamam işte yaktık şimdi. Bunu biraz ıı, şey yapalım, kılıçlayalım. Şimdi biraz oklayalım. Evet. Aa, adam yine yandı. İşte böyle yapabilirsiniz. Tamam. Böyle yapıp alırsınız arkadaşlar. Adamı dediğim gibi rahat rahat alırsınız. Adam da beni yakacak bir kere. Ve adam beni bir nokta iki kalple aldı. İnanamıyorum sana amigo. Git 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 git. Ve G G. Bir tane daha gidelim. Ah işte ben bu map'i seviyorum ya. Tamam abi, seni yaktık. Biraz daha git sen geriye.
Ben alayım şunu. Bende mi lag var acaba, adamlarda mı? Adamda var ya. Vurulmuyor ya herife. Bir tane daha atacağız. Hemen. Gel buraya şimdi. Sen de gel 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 gel. Tam kesin hile falan diyordur. Helal abi. Bu adam alacak beni bu el. Abi aldı beni üç nokta sekiz kalpli ama adamda lag var. Ben de bayağı bende uçuyor adam. Tamam yine yandı. Sen yine yandın. Yine yandın. Bu arada arkadaşlar yirmi beş abone olduk. Ee, bana destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Ah neyle vurduk elinde. Öyle gitsin be kardeşim, ne olacak? Hadi gel buraya. Ve G G. Arkadaşlar bir el daha atıp çıkacağım. Tamam, bu eli seviyorum. Güzel bir map. Gel şuradan, sen yan. Sen yan. Tamam sen yan. Şimdi bir öldüreyim. Tekrardan git yan sen. Abi bazı adamlar çok noob oynuyor gibi geliyor bana ama bak bak kardeşim bana dalma öyle lan. Gel adam gibi önüme. Bak işte. Tamam sen G G'sin. Sen gidicisin. Bir tane daha ok tutturduk. Hop. Ne yaptık? Şuradan çıktık. Ve G G. Neyse bakalım güzel map geldi mi? Tamam ben buradan şimdi hemen aşağı atlayıp kendimi öldüreyim mi ya da durun. Adamda hiç lag yok. Sıfır lag var abi, ben bunu oynayayım bir kere. Gel hadi buraya. Adamda sıfır lag var gibi gözüküyor ama var yani biraz. Of sıfır altmış beş kalpli. Arkadaşlar umarım sizi sıkmıyorumdur videolarda. Gerçekten sıkıyorsam videolarda size özür dilerim. Gel öldür beni, gel. Gel öldür beni. Öldür öldür.
M R Mister Hasan Özdemir. Türk müsün? Buradan ona selam yolluyoruz ama kendisine G G yaptığımız için de özür diliyoruz. Hakan gel kes, şimdi bu sefer kesmelisin beni, gel gel kes gel kes gel kes gel gel. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.